Fenerbahçe'nin de eski yıldızı Vedat Muriç İstanbul'a geldi. Sosyal medyadan da paylaşım yaptı. Lazio'dan Van Aanholt'a bir takas mı söz konusu?
Şöyle söyleyelim, şimdi bu yayını yaptığımız sıralarda Galatasaray Mustafa Muhammed'in opsiyonunu kullandı. Onu açalım. Nedir? Opsiyonunu kullanması parayı ödedi anlamına gelmiyor. Galatasaray Zamalek'e, Mısır kulübüne bir bildirimde bulundu. Biz Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık opsiyonu kullanmaya karar verdik şeklinde. Artık 1-2 ay içinde de UEFA'dan gelecek para muhtemelen orada kullanılacak.
Evet.
4 milyon doları ödeyip Muhammed'in bonservisini alacak. Ama Muhammed bir ay Ocak ayında yok. Hatta ligdeki ikinci yarıdaki ilk 4 maç ki Hatay, Trabzonspor iyi bir fikstür de var orada Galatasaray adına. Zorlu bir fikstür. Yine Giresunspor maçı da görece olarak kolay geçmez. Ciddi form tuttu Giresunspor bakarsak. Bu maçlarda Muhammed yok. Diagne'nin hali hazırda bir kalça sakatlığı var.
Evet.
Diagne ne kadar bir ay sonra döneceğim dese de ben Muslera'dan önce döneceğini düşünmüyorum. Yani bir en az 2 ay diyorum. Doğal olarak da orada Halil'den başka alternatif yok.
Yok.
Galatasaray imkan dahilinde bir forvet takviyesi yapmak ister. Vedat, Fatih Hoca'nın çok istediği bir isimdi. Hatta şöyle söyleyelim, Falcao'ya tercih ettiği bir isimdi. O transfer dönemi hatırlarsak Fatih Hoca'nın listesinde Samatta önce Vedat Muriç sonra Samatta vardı. Yönetim o dönemki Falcao'dan yana tercihini kullandı. Planlar da olur ama hani Vedat için ben biraz şöyle temkinli yaklaşıyorum. Tamam, ligde özellikle Fenerbahçe, Rizespor çok önemli işler yaptı ama son iyi maçı 2021'i geçtim. 2020 yılında da ikinci yarısında da çok aman aman maçı yok. Bayağı bir süredir yani Lazio'daki süreç iyi olmadı. İşte oraya Covid geçirdi, oynamadı, sakatlandı vesaire.
Evet.
Galatasaray muhakkak kiralık şartlarında ama bu sadece Vedat Muriç'le sınırlamayalım. Hertha Berlin'den Piatek. Bakambu ama yüksek tabii Bakambu'nun maliyeti. Muhakkak bir forvet takviyesi düşünüyor Galatasaray ama hani imkan olsa Lazio'nun Van Aanholt'u istediğini netleştirebilsem Galatasaray kesin gönderir derim ama yani zor denklem ama şu gerçek muhakkak takviyeler olacak.
Hı hı.
Yani benim için forvette takviye bekliyorum ama hangi isim olur açık söyleyeyim şu an şu olur diyemem. Ama Vedat da bunlardan potansiyel adaylardan biri. Hatta Vedat sadece Galatasaray değil bence Fenerbahçe'de geri ister ki ben burada oyuncu da muhtemelen tercihini biraz gönüllü bağı da var. Fenerbahçe'den yana kullanabilir. Onu zaman gösterecek bize. Ama hani netleştirdiğim isimler şu. Zaten Gedson Fernandes'i herkes biliyor.
Evet.
Orta saha için aranan isim. Bir isim daha var. Bence önemli, özel bir isim.
Yusuf Yazıcı. Lille'de oynuyor malum. Lille'de daha doğrusu bu sezon forma şansı bulamıyor. İstatistiklerine de baktım. Bu sezon 5 tane maç ilk 11, 1 gol 1 asist. Geçen sene tam aksi. Çift sayı hanelerde gol katkısı iyi kötü şampiyonlukta, özellikle Avrupa Ligi'nde çok çok iyiydi Lille'in. 3. senesinde Fransa'da ve Lille'deki bu düşüş A milli takımdaki yerini de kaybetmesine sebep oldu. Orada biraz cezalı olmasından ziyade çok da Kuntz'un artık A planlarına yer almadı. Yusuf Yazıcı için Galatasaray'ın bir girişimi var. Ama bu iş Galatasaray ile Lille'in anlaşmasıyla bitmiyor. Burada tabii Trabzonspor oyuncuyu zamanında Lille satarken bir madde koydurdu. Türkiye'de Trabzonspor dışında bir takıma gitmesi halinde 20 milyon euro tazminat. Burada artık Galatasaray'ın önce Trabzonspor'dan izin alması, Trabzonspor'u ikna etmesi gerek. Şimdi her giden oyuncunun muhakkak bir eski kulübüne dönme ihtimalleri oluyor.
Oluyor, doğru.
Ama ben yani Garry Rodrigues çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray'a dönmek istedi. Galatasaray hayır dedi. Ki haber de gönderdi. Bakın Fenerbahçe'ye gideceğim. Bir de gidebilirsin dediler. O dönem Galatasaray'ı hatırlayalım işte. Babel'i almıştı. Aklı hala Onyekuru'daydı. Ben Trabzonspor'un da şu aşamada bu kadar iyi giderken ve o bölgede Bakasetas, Abdülkadir Ömür'den maksimum katkıyı alırken Yusuf'u isteyeceğini çok ihtimal vermiyorum. Yani çünkü Yusuf geldiği zaman kulübede oturtamazsınız Yusuf Yazıcı gibi oyuncuyu. Yusuf açısından düşünüyorum. Evet, Trabzonspor hala kimse Trabzonspor'undan şüphe etmez Yusuf'un ama düzenli oynaması gerek. Zaten Lille'den ayrılma sebebi bu. Bence Galatasaray doğru takım olur. Galatasaray şu anlamda doğru takım olur Melisa. Yani sezon başı hep şüphelerim vardı Galatasaray'dan. Skor üretebilen oyuncusu yok diyorduk. Kerem Aktürkoğlu dışında geçen süreç hakikaten yok hücumda, yani düzenli.
Evet.
Bir Morutan biraz saman alevi gibi parladı diyelim.
O istikrarı sağlayan başka bir oyuncu olmadı Kerem'den başka.
Yusuf'un en önemli özelliği ciddi skor tehdidi var.
Evet.
Yani şutları var bir kere. En kötü ihtimal hiçbir şey olmadı. Galatasaray'da gelir frikik atar. O frikikleri iki maçtır Cicaldau'dan nasıl kullandı ortada. Fatih Hoca'nın da bu transferi istediğini biliyorum. Galatasaray tarafı da istiyor. Ama hani iş Galatasaray ile Lille'in anlaşmasıyla bitmiyor. Burada Galatasaray'ın Trabzonspor'un izin alması gerek. Ama ben hani bana çok mantıklı, olası bir transfer gibi geldi açıkçası. Galatasaray taraftarının da Yusuf Yazıcı ismi heyecanlandırır. Artı 3 kuralında da çok önemli bir yerli kozdur Yusuf. Yani şöyle özetleyelim. İşte orta sahada siz Taylan, Berkan, isim de söylüyorum. Emre Kılınç ekleyelim. Oradaki yerli oyuncuların hiçbirinden tabii ki elbette Yusuf bir 6 numara değil ama arada 8 numarada içte de oynayabilir. Hücumun her yerinde kullanırsınız.
Evet.
10'da da oynatabilirsiniz. Forvet arkası da oynatabilirsiniz. Yusuf ciddi skor anlamında Galatasaray'ın elini güçlendirir. Bu ismi de paylaşalım. Yani çok gelişme olacak Galatasaray'da. Bunun Selçuk İnan da işaretini vermişti ama hani bu saydığımız isimler hiçbir öyle hadi deyince bitecek isimler değil.
Evet.
Mali olarak da Başka kulüplerden de tabii ki talipleri oluyor. Kolay değil çünkü Yusuf'un ben zannetmiyorum. Türkiye dışından da muhakkak isteyenler olur. Belki oyuncu Türkiye'ye dönmeyip kariyerini Avrupa'da da devam etmek isteyebilir. Yani Fransa olmaz, Almanya olur. Bunları daha önce şahit olduk. Bekleyip göreceğiz.
Peki yönetimde yeni gelişmeler var mı? Orada da çünkü sular durulmuyor. Burak Elmas'ın yine yeni yapmış olduğu açıklamaları var.
Doğru. Yönetimde görev dağılımı yapıldı. Genel Sekreterliğe basın sözcüsü Remzi Sanver getirildi. Yani bu bit yeniği aramak değil ama Remzi Sanver'in uzun uzadıya açıklaması vardı futbol takımı ile ilgili. Yine Burak Elmas'ın vazgeçmiş açıklamaları. Buralarda hiç Fatih Hoca kelimeleri kullanılmadı. Ben Fatih Hoca'nın performansının da artık yönetim cephesinde ciddi şekilde eleştiri konusu olduğunu biliyorum.
Evet.
Ki normal, ben de eleştiriyorum. Hatta ben şu an için Galatasaray'da bir numaralı sorunun Fatih Terim bu gelinen noktada. Hani futbolcu grubu da demiyorum. Ki yönetimde de şu düşünce var. Futbol takım bu kadar kötü olsa Avrupa'da başarılı olamazdı. Teknik heyet kendisiyle şöyle çelişiyor. 6-7 haftadır hakem hataları konuşuldu. Evet, hakem hataları var ama o zaman transfer yapmayın o mantıkla. Yani çözüm transferse belli ki hani oyununuzda bir sıkıntı var.
Evet. Peki yavaş yavaş yayını sonlandıracağız. Bitirmeden önce son sözlerini duyalım ve kapatalım.
Galatasaray'ı Antalyaspor maçı yani hakikaten çok tek ihtimalli bir maç. Olası her türlü sonuç artık ciddi taraftar, yani sosyal medya tepkisinin ben tribüne de yansımasını bekliyorum. Bu zamana kadar hala Başakşehir maçı. Kaybettiği Fenerbahçe maçından bile taraftar Galatasaraylı oyuncuları çağırdı ama artık limit doldu bence.
Evet.
İşin puan olarak da hani artık şampiyonluk, sen 21 puan dedim, ben de tam aksine biraz düşme hattına bakıyorum. Her hafta bir basamak geriliyorsun işte. Bu hafta da Antep'in gerisine düştü Galatasaray. Artık hani kritik bir eşikte, öyle söyleyelim. Şu an önünde şöyle bir avantaj var. 5 maçın 4'ü İstanbul'da. Bu detaylar futbolcular için önemlidir. Bir tek Hatay'a gidecek. Yani Ocak ayı içerisinde öyle söyleyelim, Aralık ayı ile birlikte. Artık hani o takım için çıkışa geçme zamanı ama hani
Avantaja çevirmeleri gerekiyor artık bunu.
bu çıkış nereye kadar sizi götürür onu göreceğiz yani.
Evet.
Artık ben şampiyonluğa geçtim. İlk ikide, ikincilik de çok çok zor. Bir şekilde ilk 5'e atmalı kendini Galatasaray.
İlk 5.
Nasıl olur göreceğiz. Avrupa'da hala iddiası var ama hani bir playoff'tan sonra bir kuralları görmek gerek son 16'daki rakibi. Ocak ayındaki hamleler de muhakkak artık ilk 11'e yönelik hamleler olacak. Yani bir 2-3 değişiklik bekliyorum. Potansiyel olarak da işte söyledim, Gedson Fernandes, Yusuf Yazıcı bir forvet. İlk 11'de bir anda 3 değişiklik. Oraya Sacha Boey'i ekleyelim, sağlam dönecek vesaire. Bir şeyleri değiştirmeye çalışacak Galatasaray. Şubat sonu gibi de Muslera gelecek. Muslera'nın şu an için tedavisinin iyi gittiği bilgisini aldım. Hani ben 2 aydan daha sarkacağını düşünmüyorum. Belki kaleci transferi, işte Fatih'in bir performansını görmek gerek.
İrfan Can'ı konuşmuştuk.
Beşiktaş maçındaki performansını beğenmedim İrfan Can'ın. Hani bu sene hangi maçını böyle bir dikkatli izlesem ciddi hatalar yapıyor. Hani Okan Koçuk sezon sonuna dönecekse bir iki ay için gerek var mı? Bunlar hep Galatasaray'da hani çok bilinmeyen denklem diyelim.
Evet.
Ama bizler sıcak bilgileri oldukça paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Benden bu kadar Melisa.
Peki Mehmet Özcan, teşekkür ediyoruz bugün bizimle birlikte olduğun için. Futbol Plus'ta Mehmet Özcan'la birlikte Galatasaray gündemini değerlendirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın.